Baba gidiyor.
Mio? Ne yapıyorsun sen orada?
Yapış ya. Gir kız oraya. Gir.
Gene mi yaramazlık peşindesin?
Vay. Vay.
Ha? Bak düşersen karışmam. <laughs> Mio. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha? Sinirlenme Mio. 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 Ne yapıyorsun sen orada Mio? İşin gücün yaramazlık. İşin gücün yaramazlık. Bak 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 bak. Agresif Mio. Bay bay Mio.
Bye bye.
Hayırlı yolculuklar. Neredesin Mio? Mio. Mio kayıp.
Burada.
Mio kayıp. Mio kayıp. Mio. Ne yapıyorsun orada? Mio. Mio. Gel bakayım böyle. Ne yapıyorsun orada? Mio. Gözler parlıyor mu gene? He? Seni yaramaz seni.
Oo göz.
Sıkıştın mı orada?
Nasıl göz kırpıyor gördün mü?
Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Pis, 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 pis.
Kaldı kıyamam orada.
Mio. Gel bakalım böyle. Gel bakalım. Mio. Gözler parlıyor. Bakalım gel. Karnın tok herhalde. Ha? Mio.
Ve ani.
Mio geliyor.
Wow.
Babanın sesini duyan Mio geliyor.
Ay uçmuyor.
Seni kandırdık.
Uçmuyor.
Daha yeni yemek yedin.
Bye bye.
Ay. <laughs> Yaramaz Mio. Mio'nun yaramazları.
Elimi ısırdı. Bye bye.
Yaramaz Mio.
Benim ısırıyor.